Gönderdin miydi?
Arkadaşlar Osmaniye Sumbas Mehmetli beldesindeyiz.
Bence kendin beslemen daha iyi.
Dede kardeşimizin koyunlarını görmeye geldik.
Gel oğlum. Gel.
Kurbanlık koyunlarını. Bunlar dişi mi şimdi?
Bunlar toklu.
Ha, bunlar toklu olan koç.
Koç. He.
Erkek hepsi.
Erkek. Biraz satıldı, biraz duruyor. Zaten az bir şey kaldı. Üç tane kaldı.
Üç tane mi kaldı? Oo, şu çok iyiymiş Soner.
Yani şu tam doldu diyor baksana, maşallah var o.
Evet. Bilirkişi olarak yine Soner'i getirdik.
On numara.
Soner kardeşimizi getirdik. Soner, bu arada izleyicilerin hep selamı var sana.
Aleyküm selam. Benim de onlara selam söyle.
Aleykümselam kardeş.
Üç tane satıldı, bunun üçü kaldı.
Satılmayan hangisi?
Hangisi?
Şu önde giden.
Önde giden mi satılmadı?
Aynen. Şu senden taraftaki bak şu.
Şimdi Osmaniye'de fiyatlar değişti arkadaşlar. iki yüz yetmiş açıklanmıştı. En son açıklama iki yüz elli lira.
iki yüz elliden veriyor.
iki yüz elli kilogram canlı fiyatı. Ee, şu üzeri yazısızlar mı satılmadı?
Vuruyor bas. Ha. Dur oğlum. Şu satılmadı.
Şu satılmadı.
Evet.
Evet.
Şu bu taraftaki büyük.
Evet.
Bir de şu öbür taraftaki ufak olan.
Tamam. Kaçar kilo gelir bunlar ortalama?
Şu herhalde doksan seksen o arada oynar. Şu da doksan yüz o civarda oynar. Öteki altmış yetmiş o civarda.
O arada. Evet. Fiyat olarak iki yüz elli mi diyor?
Fiyat iki yüz elli.
Canlı kilogram iki yüz elli.
Aynen.
Arkadaşlar burada üç tane toklu mu diyorsunuz buna?
Toklu var. Bir tanesi
Şu an kalanlar toklu.
Evet.
bir tanesi koç, bir ikisi toklu.
Şu, şu koç.
Soner Bey'in Soner Bey'in hemen yorumlarını alalım.
Şu daha önce koçluk yaptı mı?
<laughs>
Yaptı.
Belli zaten.
Onu sana adam verdik. Merdine verdik.
Bunu mu?
Evet.
İyi maşallah.
O koçluk yapmış.
yüz kilonun üzerinde herhalde o.
Fazla.
Fazla mı?
Üstünde üstünde yüz kilonun üstünde o.
Herhalde yüz yirmi civarı.
O civarı. yüz on beş yüz yirmi civarı.
Maşallah.
Aynen, dur oğlum.
Hey maşallah.
Bu normalde zaten koçluk da.
Yok, etini de güzel doldurmuş.
Dur oğlum.
Yani kuyruklar kabarmış.
Evet.
Zaten belini ellemeye gerek bile yok. Kuyruk kendini kabartmış. Ben doldum diyor zaten hayvan.
Aynen öyle. Bunları sonradan getirdim.
Şunlar sonradan besiye alındığı belli, daha var yani az.
Evet.
Ha kesilmez mi? Kesilir durumda.
Yani güzel oldu maşallah.
Bir şu zayıf herhalde işlerine küçük. Diğerlerinin hepsi iyi.
Zayıf derken ya çok zayıf da değil de yani kesilir.
He, ona göre.
altmış yetmiş.
Tabii canım, ona göre alıcısı vardır.
Yani aynen öyle.
Çünkü herkes büyük istemiyor. Küçük almak
Yani.
Aynen öyle, bütçesine göre.
isteyenler de oluyor. Bütçeye göre tabii ki. Her iş bütçeye göre abi. Parası olan keser zaten ilk başta bunu.
Aha. Ya o gene altmış yetmiş kilodan aşağı gelmez şu.
Var var. O civarda vardır.
Aynen var var, rahat var.
Aynen. Soner beğendiyse sorun yok kardeş. Soner çünkü bu işin erbabı. Şimdi diğer neye bakıyoruz şimdi?
Dişi koyunlara bakalım.
Dişi koyunlara bakalım.
Kısır koyun.
Tamam.
Kısır koyunlara.
Tamam.
Milletin bütçesi daha da hesaplı olur.
İstersen dal, durdur orada aç istersen. Mehmet abi.
Efendim canım.
Durdur istersen orada aç diyor.
Tamam, şöyle şey göstereceğim. Doğayı da göstereceğim.
Anladım. Kafana göre zaman devam et.
Şöyle devam edelim. Arkadaşlar burası Mehmetli'nin e, en tepelerinden bir tanesi. Burası.
Vallahi.
Ormanlık alan zaten yan tarafta.
Ben geçen sene tek kuzuyu verdim, şu anda benim beş yüz var burada.
Hayvancılık için bitirin buralar. Bu harnup ağacı.
Ben mi kârlıyım? Satın alıp da satan adam mı kârlı?
Alıp satan kârlı.
Hı. Esad abi
Her zaman olur.
Arkadaşlar şimdi dişi koyunların yanına geldik.
ben neye güveniyorum? Koç katmadığım için güveniyorum. Yoksa ben içinde koç yoksa ben de güvenemem.
Şu içinde Mehmet'in ne işi?
Kuzulu olanlar var içinde.
He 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 anladım.
Kuzusuz olanlar. Onlar sabah akşam ayrı.
Şimdi dişi koyunların yanına geldik. Bunları da sattık tabii ki. İçine gireceğiz. Gir Soner. Sen de gir kardeş.
Bereketli olsun kardeş.
Sağ olun.
Oo.
Gel oğlum.
Ha,
Gel.
Şimdi bunu...
bunların içinde kuzulu koyun da var. Satlık olmayan.
Evet. Şimdi bu dişi koyunlar ee, kurbanlık olabiliyor mu?
Bunların
Olur, evet olur. Ha mesela şu etini tutmuş. Bak şu satılır.
Evet.
o var, yanındaki var, önündeki var.
Ondan sonra bak e, içinde var etini tutmuşlar belli zaten. Bak şu ortada var bak.
Bunun içinde ayrılanlar da var kurbanlığa işaretlenen.
Aynen. Bak şu mesela.
Şu çok iyi. He. Aynen.
Sen bundan bir tane Bünyamin abiye vermişsin mesela, ben kestim onu yüzdüm.
He.
Güzel etini tutmuştu. Hatta ben kestikten sonra kebabını da yedik.
He.
Güzel de yumuşak diyeydi.
O da kısır koyundu.
Şimdi şimdi bunların hepsi kısır mı?
Ya kısır koyun ha kestim.
Kısır, yüzde yüz kısır.
Hepsi derken şimdi kuzulular var içinde belli.
He.
Bak şu memekliler belli.
Buzlamış olanlar yani.
Anladım. Şimdi adam aldı kurbanda, içinden oğlak çıktı veya yavru çıktı.
Onlar
Kardeş iade garantili. Parasının iki katıyla iade garantili.
İki katı iade.
Kuzu çıkma riski yok yani. Ben altı aydan beri koç katmadım bunun içine.
şimdi bütçesi düşük insanlar için dişi hayvan uygun da olur erkeğe göre.
Evet.
Ayrıyeten ben bunun kilosunu iki yüz liradan veriyorum.
iki yüz liradan.
Erkeğin kilosu iki yüz elli, dişinin kilosu iki yüz lira.
Anladım.
Yani bütçesi bütçesi düşük insanlar için uygun düşer. Ha şu maşallah koç gibi koyun mesela.
Aynen. İade garantili.
Buradan şuraya geldi şuraya.
Onu da söyleyelim. İki katını geri vereceğim diyor. İçinden eğer oğlak moğlak çıkarsa diyor.
Çünkü adam diyor ki ne altı aydan beri koç yüzü görmedi. Garantili, o kadar garanti veriyor.
Ya garantili benim malım. Sıkıntı yok.
Evet doğrudur.
Yerimiz de bura, yurdumuz da bura.
Evet evet. Hep tanıyoruz seni yani. Çocukluktan beri tanıdığımız yerler.
Zaten bütçesi düşük insan için gerçekten güzel.
Herhalde yani. Sen
Ya mesela şu koyun güzel etini tutmuş.
Evet.
Ha
Şu
dişi de alsan,
şu.
değil mi?
erkek de alsan zaten
Evet var içinde.
Evet.
et olarak aynı.
Evet. Ha şu, şu koyun mesela resmen dediğim gibi az önce koç gibi yani.
Et olarak aynı diyor arkadaşımız. Şu mu?
Evet evet.
Evet. Dişi değil mi? O da dişi.
Şu anda da geldiğimde vardığımda dede ben şu hayvan benim en gözde derim mesela. Aha bak dişi hayvanlar içinde de en gözdelerinden biri maşallah subhanallah.
Soner, Soner Usta'nın gözdesi buymuş arkadaşlar.
O yüz on kiloya geldi. Sattık onu. Sattık onu da.
<laughs> O satıldı mı?
Ha.
Şu üzeri e, sarı olanlar mı satıldı yoksa kırmızı yazıyla yazılan
Harf var
Üstüne harf
mı?
mesela, bak üzerinde harf
Ha,
yazdıklarım satıldı.
yazılı.
harf olanlar ya- satıldı. Mesela şu satılmış.
Onun arkasında duruyor mesela işte bak.
Anladım. Anladım. Ha, müşteriler de gelmiş zaten, bekliyorlar orada. Merhabalar, hoş geldiniz kardeş. Aleykümselam. Arkadaşlar burada bu şekilde kilosu iki yüz lira buranın. Dişi hayvan, e, eğer içinden oğlak falan çıkarsa zaten dediği gibi iki katını geri iade edeceğim diyor.
Malımız garantili, sıkıntı yok.
Garantili, kesinlikle garantili diyor. Sıkıntı yok diyor. Zaten yeri yurdu belli burada arkadaşımızın. Burası dediğim gibi Osmaniye Sumbas Mehmetli beldesi. Şöyle bir doğayı da göstereyim. Burası bizim beldemiz arkadaşlar. Bize göre Türkiye'nin en güzel yeri. Bize göre.
Aynen öyle.
Herkese kendi memleketi güzeldir.
Aynen. <laughs>
Kardeş.
Şöyle bir baktığınızda birkaç tane ev görünüyor gibidir.
Ha.
Ama içi ev doludur ağaçlardan.
Evet, evet.
Görünmez.
Görünmüyor.
İki gün önce Diyarbakır'a gittim.
O kadar.
Bildiğin.
He, paylaşmışım, gördüm.
Nurdağı'ndan öte gittim, bildiğin çöl arkadaş ya.
Evet, aynen öyle.
Vallahi yaşanacak değil ya.
Aynen öyle.
<laughs> Şimdi bunlar da kesme falan iş oluyor mu sende?
Biz orada yaşayamayız. Kesme işinin biz uğraşmıyoruz.
Uğraşmıyorsun değil mi?
Ha, uğraşamayız yani.
Yetiştiremezsin. Tek başınasın. Doğru, doğru.
İmkanımız yok.
Şimdi bunu adam geldi iki yüz liradan aldı kilosunu. Burada mı kalıyor bu bayrama kadar yoksa alıp gidiyor mu?
Bayrama kadar kalır. Bayramda da artar alır gider.
Ha, bayramda tartıp alıp gidecek.
Arife günü bayramda ne zaman götürmek isterse.
Anladım.
Bugün götürmek isterse bugün de artar kalır gider. Kendi bilir.
Şimdi bir de kuzular mı var?
Kuzular var bir de. Kurbana yetişemeyecek.
Tamam, onlara da bakalım abi.
Oraya da bakalım.
Onlara bakalım.
Gel şimdi kardeşim. Şimdi kuzulara da bakalım. Onlar da sattıkmış.
He.
Şimdi arkadaşlar e, kuzulara bakmaya gidiyoruz. Kuzular da sattıkmış. Dede kardeşimizin ahırına doğru gidiyoruz. Şimdi geldik, kuzulara geldik.
Yerden geliyor buradan.
İçeriden mi giriyoruz?
Gel gel buradan geliyor.
Bak ben buraya gelsem kapısını bulamam buranın. Ha.
He. Bereket yok.
Evet.
Tamam.
Burası da kuzuların olduğu bölge.
Satılanlar da olmuş, üzerinde harfler var.
Ha.
Ya kuzu diyoruz da bunlar da bayağı koyun olmuş.
Abisi. Ya zaten Ee, altı aylıkken bile bir yaşındaymış gibi göründü mü kesilir küçük baş hayvan.
Ne oldu?
Yani bunlar şimdi ne? Dişi mi erkek mi?
Erkek dişi karışık bura.
Karışık.
Evet.
Hepsi kuzu diye geçiyor. Kaç aylık?
Aynen. Süt kuzusu bunlar. Ortalama altı aylık olan var, yedi aylık olan var, beş aylık, dört aylık.
altı yedi.
Daha aşağı doğru gidiyor da kurbana yetişenler içinde satıyor.
He. Dur.
Kurbanlık olacak kısımları satıyor. Ufak kısımları kalıyor zaten.
Yetişenler zaten belli. Ya mesela şu kesilir mi? Kesilmez yani.
Yok.
Bu bildiğin kuzu.
Şu içindeki canlı olanlar, elli altmış kiloluk olanlar.
Evet. Bu bir yaşın doldurması mı gerekiyor kurban olmak için?
Bunları
Olması için.
yok. Kuzuda
altı aylıkken bile bir yaşındaymış gibi göründü mü kesilir.
He, anladım.
boyun görünümü varsa
Yani annesi kadara olmuşsa diyor.
He.
Boyu,
kesilebilir.
Yani büyükse kesilir diyor.
görünümü. Evet.
Ha, şunlar rahat bir şekilde kesilir.
İşin. Bunlar da ben takip ediyor. <laughs>
Onlar adama alışkın onlar.
Aynen.
Lan git lan.
Şimdi bunlar kiloya mı satılıyor, böyle mi satılıyor?
Kiloya veriyorum, bunu da kiloya veriyorum aynı şekilde.
iki yüz mü?
Erkek iki yüz elli, dişi iki yüz.
Ha tamam. Erkek iki yüz elli.
Normalde süt kuzusunun kesimi farklı olur fiyatı.
Evet.
Aynen öyle.
Ben süt kuzusu olduğu halde
Orası orası doğru. Ee, gerçekten de şahsen bir tane yüz kiloluk koç kesmektense iki tane bundan alıp kesmeyi ben tercih ederim kendim için diyor.
şunun eti lokum gibi olur yani.
Arkadaşlar erkek iki yüz elli, dişi iki yüz.
Bugün kesimde de aynı versen aynen dediği gibi
Kilogram fiyatı bunların.
Şunlar istediğin gibi kurbanlık yani.
süt kuzusu en pahalı ettir.
Kurbanlık olur değil mi şu?
Koyundan farkı yok.
Soner?
Bunlar zaten şu anda toklu kıvamında zaten bunların şu, şu anda.
Olur şu anda bu olur bak. İçinde bayağı var olacak. Adı üstünde süt kuzusu diyor ya.
Evet.
Git lan.
Yani geçen senenin ufak toklar dahi şunun vereceği kiloyu verir anca.
Git.
Şimdi Soner'in gözdesi vardır yine burada.
Ben vardığım zaman her yerde bir gözler derim.
Aynen.
Evet.
Bir tanesini seçer beğenir içinden, hangisini <laughs> artık bilemiyoruz.
Belli zaten.
Dur oğlum.
Evet aynen.
Gel.
Lan bunlar beni yiyecek ya. Hadi git ye, ye bakayım.
Gel.
Bak daha şu. En dıştaki bak o.
Şu mu?
E, donu giy ha.
Şu mu? O da satılmış herhalde.
Satılmıştır.
Evet, satılmış.
Yazı yazıyorsa satılmış.
Aynen.
Yazı varsa satılmış.
Arkadaşlar dediğimiz gibi burası Osmaniye Sumbas Mehmetli beldesi.
Kafasından da belli erkek kuzu.
Dişiler iki yüz, erkekler iki yüz elli. İçinde e, kurbanlık ola, olabilecek olanlar varmış. Onu da gösteriyor zaten.
Bak mesela ha bak ahırın arkasındaki.
Evet.
Ha, kurban da olur. On numara bir kuzu.
Ya burada biraz fazla mı açıklandı fiyat sizce?
Dur oğlum dur.
Yani iki yüz otuz nasıldı aslında?
iki yüz otuza da emek kurtarmaz. Yedirdiğin yemek işinden çıkamam.
Ya şu da var, e, besiciyi eğer para kazanamazsa besiciler bu işi yapmazlar. Bu işi yapmadığı sürece de et pahalanır gider.
Mutlaka. Aynen öyle. Ya yeme zam geliyor şu anda, et düşüyor.
Ben besicilerin tek kızdığım tarafı benim. Şimdi kötü küçücük oğlak e, dokuz, on, on ikiye kadar oğlak alıyorlar.
Evet. Evet.
Yani şimdiden on ikiye alırsan yeni sene bunu kurbanda kaça satacaksın?
Ne kar edeceksin sen bunu?
Alma kardeşim.
Aynen öyle.
Ben almasam diyor başkası alacak diyor. Alma, alma aldığın zaman da kardeşim işte ben bunu diyor o işte on ikiye aldım.
Bir şey kazanamam.
Şu kadardan beri de bakıyorum. Beni ancak kurtarıyor. Alma kardeşim, on iki değer mi? Değmez.
Yani.
Ben besicinin bu tarafına kızıyorum.
Aynen öyle.
Şunu da söyleyeyim, burası Sumbas'a beş kilometre, Kadirli'ye on beş kilometre ortalama.
Dur oğlum.
Herkes gelip görebilir.
Her bütçeye uygun kurbanlarımız var.
Her bütçeye uygun kurbanlık var.
Ya küçük bütçeli için on numara. Büyük bütçeli için de şahsen diyorum yüz kiloluk bir koç kesmektense iki tane bundan alır keserim şahsen ben.
Süt kuzusu.
Evet. Çünkü en pahalı et bunun eti.
Süt kuzusunun etine hiçbir et uymaz.
Hiçbir et uymaz.
Kalite olarak. Lezzet olarak.
Sade e, ben kebaplık için kesiyorum zaten.
Evet, evet.
Kebaplık için diyenler için hele bulunmaz bir hayvan.
Kebap için e, dişi dişi süt kuzusu mu derler?
Dişi veya erkek fark etmez.
Fark etmez. Süt kuzusunda fark etmez.
Süt kuzusu olduktan sonra fark etmez. Ama yine de dişiyi ben iki yüzden veriyorum diyor. Doğrudur.
Aynen öyle.
Evet.
Ama bulunmaz bir nimet gerçekten.
Ya biz burada e, alıcıyı da satıcıyı da e, kollamak zorundayız.
Süt kuzusunu hiçbir şey tutmaz.
Yani ikisine de bir şey diyemiyoruz.
Mutlaka.
Bunun, bunun eti e, peynir gibi dağılır elinde.
Tam kebaplık ya.
Ya aynen öyle.
Tam kebaplık bunlar. E, aynen.
Aa bak maşallah sübhanallah, yani yetişmiş şu hayvan.
Evet.
İşte şu.
Arkadaşlar Osmaniye Sumbas Mehmetli beldesinden de bu kadar. Ee, videolara yorum yapıp beğenirseniz sevinirim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Dede görüşürüz kardeşim. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. İyi günler.
Hadi görüşürüz kardeşim.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Hayırlı satışlar abi.
Teşekkürler.
Heh.
Arkadaşlar telefon numaram beş yüz otuz yedi sekiz yüz doksan altmış yedi sıfır beş. Bu numaradan ulaşabilirsiniz bana.
Dede Kocadal.
Dede Karadeli.
Karadeli pardon. Dede Karadeli. Tamam kardeşim.
Hasan Dede Karadeli.
Tamam kardeşim. Görüşürüz. Sağ olasın.
İyi günler.